Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir arıcılık videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere sağımı yapılmış peteklerimizi bir sonraki sezona nasıl hazırlıyoruz, nasıl bekletiyoruz ve güvelenmeye karşı ne tür bir önlem alıyoruz? Bu konuyu anlatmaya, göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar, bir arıcı için kabartılmış bir petek servet niteliğindedir. Çünkü kaynaklarda öyle yazılı. Bir peteği kabartabilmek için arıların sekiz kilo bal tükettiği yazılı. Yani şu petek sekiz kilo bala mal oluyor. Bu peteği de biz kovanda kullandık. Arılar buna bal yaptılar. Ballarını getirdik. Bal sağım makinamızda sağdık. Tenekelere doldurduk. Peki bu peteği bir sonraki sezona, yani beş altı ay belki yedi ay sonraki tekrar kullanıma kadar nasıl muhafaza ederiz? Güveye karşı nasıl mücadele ederiz? Bundan bahsedelim. Arkadaşlar, güve her yerde. Tabiatta güvenin olmadığı hiçbir yer yoktur. Bitkilerde, ağaçların üzerinde, tohumların üzerinde, unun içerisinde, yediğimiz gıdaların üzerinde, bizim gözle göremeyeceğimiz küçüklükte güvelerin yumurtaları vardır. Onlar bir süre sonra larva haline gelir, bir süre sonra kurtçuk, bir süre sonra da güve haline gelir. İşte bu olası güveler bu peteklerin üzerinde de vardır. Çok büyük bir ihtimalle vardır. Neden? Çünkü arı tabiatta belki binlerce, yüz binlerce çiçek dolaşıyor, bitki dolaşıyor. O gitmiş olduğu yerlerde illaki bir güve larvasına veya yumurtasına ayağı dokunuyordur ve böylece o güveler arı aracılığıyla kovanın içerisine gelebilir veya güve gelip kovanın içerisine yumurta, larva bırakabilir. Peteklerimiz güvelenmiş olabilir. Şu anda elimizde tutmuş olduğumuz bu peteğin üzerinde herhangi bir güve belirtisi yok. Ama bir süre sonra buralardaki olası güveler piyasaya çıkacak ve zaman içerisinde buralarda böyle galeriler açacak ve peteği kullanılmaz hale getirecek. Arkadaşlar, güve otuz derecenin üzerindeki sıcaklıklarda harekete geçer ve o gözle görülmeyecek derecedeki küçük yumurtalar larva haline gelebilir. Peteğin güvelenmemesi için oldukça düşük ısılarda muhafaza etmek gerekir. Sevgili arkadaşlar, bizim yaklaşık yirmi civarında kovanımız var ve bu kovandan da işte otuz beş kırk kadar petek çıktı ve bu petekleri bir sonraki sezona yetiştirmemiz gerekiyor. Güveye karşı mücadele ederek bir sonraki sezonda kullanmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz biz, ondan bahsedelim. Biz bu petekleri iki gün boyunca derin dondurucuda bekletiyoruz. Derin dondurucuda, buzlukta beklemiş olan bu peteğin üzerindeki olası güve larvalarını veya yumurtalarını tamamen dondurmuş oluyoruz ve böylece burada yeni bir güve çıkma ihtimalini ortadan kaldırmış oluyoruz. Bu yöntem işte yirmi otuz civarında, en fazla elli civarında kovanı olan arkadaşlar için gayet uygundur. Ama sizin yüz, yüz elli, beş yüz tane kovanınız varsa bu yöntem çok kullanışlı olmaz sizler için. Az peteği olanlar derin dondurucuda iki gün boyunca bekletmeli. Çok peteği olanlar da bir soğuk hava deposu kiralamalı ve orada on derecenin altında bir sıcaklıkta beş altı ay boyunca muhafaza etmeli. Bir de şundan bahsedelim. Bu petekler kaç yıl kullanılabilir? Yaklaşık üç dört yıl boyunca kullanılabilir. Bakın arkadaşlar, peteğin eski veya yeni olduğunu nereden anlayacağız? Peteğin üzerindeki renkten anlayacağız. Peteğin üzerindeki renk açıksa, yani sarıya yakın ise yeni yapılmış bir petek olduğu, böyle koyu ve siyah veya simsiyah ise artık böyle kullanım ömrünün sona erdiği anlamına gelir. Bu belki bir sene daha kullanılabilecek bir petek. Bunu muhafaza edeceğiz. Şu yeni bir petek, gördüğünüz gibi. Şu da belki bir iki yıl kullanılabilir. Bakın şurada tamamen siyahlaşmış bir petek. Ve böyle ciddi bir sorun da yaşamış bu petek. Arılar bir miktar tamir etmiş ama e, tamamını kapatamamış. Tamamen de siyahlaştığından dolayı bunu artık geri dönüşüme vermek durumundayız. Böylesi petekleri ne yaparız arkadaşlar? Hemen bir bıçak yardımı ile çıtadan çıkartırız. İşte artık böyle geri dönüşüme verilecek olan petekleri de bu şekilde çıtalarından çıkartırız. Bu tel de oldukça eskimiş. Bu teli de olmazsa yenileyeceğiz. Neden bunu yaptık arkadaşlar? Çünkü siyahlaşmış bir peteğin gözleri yavaş yavaş böyle küçülmeye başlar. Bu göze arı ya bal dolduracak, ya polen dolduracak veya yavru atacak. Şimdi böylesine küçülmüş bir gözde az bal olur, az polen alır. Onlardan daha önemlisi buraya atılacak bir yavru küçük çıkar. Niye? Çünkü alan dar. Böylesi eski peteklerin gözlerinden çıkan arılar küçük olur, işçi arılar küçük olur, dayanıksız olur, verimsiz olur.
Ve hastalıklara da davetiye çıkartır. Nosema gibi, kireç gibi veya işte varroa gibi hastalıklara veya zararlara karşı da dayanıksız olur. Onun için böylesine simsiyah hale gelmiş petekleri geri dönüşüme vermek gerekiyor. Ne yapacağız biz şimdi bu peteği? Arı malzemesi aldığımız yere götüreceğiz. Kilo karşılığında geri iade ediliyor. Fabrikaya gönderilir. Fabrikada gerekli sterilizasyon işlemleri yapıldıktan sonra ham petek olarak tekrar kullanıma sunulur. Önümüzdeki sene kullanacağımız petekleri hemen buzdolabına, buzluğuna götürelim. Buyurun bakalım. Buzdolabımızın şu alanını peteklerimiz için hazırladık. İki gün boyunca bu petekler burada kalacak ve üzerindeki olası güve larvaları, yumurtaları tamamen ölmüş olacak ve uzun süre güvelenmeden kalabilecek. Şimdi bu beş tanesini iki gün beklettik. iki gün sonra çıkardık, beş daha koyduk. Onu da çıkardık, beş daha koyduk. Elimizdeki bütün petekleri bu şekilde iki gün boyunca derin dondurucuya tabi tuttuk. Peki ondan sonra ne yaparız? Buzdolabından çıkmış petekleri arı kovanlarının üst katlarına dizeriz. Uygun bir yerde muhafaza ederiz bir sonraki sezonda kullanmak için. Arada yaklaşık altı veya yedi ay olur. Bunu bir sefer uyguladınız derin dondurucu işini. Şöyle bir iki üç ay geçti. Arada kontrol edin. Üzerinde herhangi yeniden bir güvelenme belirtisi var mı? Eğer olursa bir daha derin dondurucuya tabi tutarsınız. O iki üç ay daha idare eder. Ondan sonra da zaten kovana koyma zamanı gelmiş olur. Arkadaşlar başka yol ve yöntemler vardır illaki. Biz bu yöntemi kullanıyoruz ve olumlu sonuç alıyoruz. Olumlu sonuç almış olduğumuz bu yöntemi sizlerle paylaşmak istedik. Başka bir gündeyiz. Şimdi peteklerimizi değiştirelim. Yaklaşık üç dört günden beri bu petekler buzdolabının içerisindeydi. Artık değişme zamanı geldi. Evet, kapattık. Bunu nereye götürüyoruz? Bunu da kilere götürüyoruz. Gelin bakalım gösterelim size. Evet, bakınız evimizin ardiye bölümünde bu şekilde bekletiyoruz. Alttan itibaren tamamen boş peteklerle dolu. Arada bir bakacağım. bir iki ay geçtikten sonra üzerlerinde herhangi yeni bir güvelenme belirtisi var mı? Eğer tespit edersem onları tekrar buzdolabına koyacağım. Ve bu şekilde önümüzdeki Mart-Nisan aylarına kadar petekleri güvelenmeden taşımaya çalışacağım.
Sevgili arkadaşlar, aradan bir buçuk ay geçti. Güvelere karşı almış olduğumuz önlem başarılı oldu. Ama karıncalara karşı bir önlem almamız gerekti. Çünkü burası her taraf karınca yuvası oldu. Karıncalara karşı buralara sürekli ilaç sıkmamıza rağmen buradaki kovanlar ve işte petekler sürekli karıncaların uğrak yeri oldu ve bir türlü karıncaları uzaklaştıramadık. Karıncalar çok ciddi başımıza bela oldu. Biz de artık şu şekilde bütün petekleri dışarıya çıkardık. Elimize saç kurutma makinesi aldık. Saç kurutma makinesiyle bütün petekleri karıncalardan arındırdık ve arkasından böyle büyük poşetler içerisine koyduk ve muhafaza altına aldık. Ağızlarını da kapattık. Karınca giremeyecek şekilde. Bir sonraki bahar dönemine kadar böyle muhafaza etmeyi düşünüyoruz. Aradan bir buçuk ay geçti dedik. Baktığımızda bütün peteklerin e, güvelere karşı sağlam olduğunu gördük. Herhangi bir güve belirtisi yok. Ama şöyle bir e, bilgi daha öğrendim. Onu da sizinle paylaşayım. Şimdi iki gün biz buzdolabının buzluğunda bekletmiştik bu petekleri. Bazen İki gün yeterli gelmiyor. Böyle siz eğer ki imkan varsa dört gün, beş gün bekletirseniz o zaman tamamen bütün güve larvaları ölmüş oluyor. İki gün beklettiğimiz zaman bazı güve larvaları henüz daha çatlamadığından dolayı iki günlük bekleme süresi sonrasında dışarıya çıkarttığınız zaman aradan bir miktar zaman geçtikten sonra onlar faaliyete geçiyor ve e, güve yine e, iş başına geçiyor. Bundan dolayı da iki gün değil de dört gün, beş gün bekletirseniz o zaman tamamen güve larvalarından arındırmış olursunuz peteklerinizi. Bir buçuk aylık zaman zarfında herhangi bir güve belirtisi yoktu. Karıncalara karşı da böyle bir önlem aldık. Evet, bu videomuzda sağımı yapılmış ve arılar tarafından tamiri yapılmış petekler bir sonraki sezona sağlıklı bir şekilde güvelerden ve karıncalardan nasıl arındırılır ve muhafazalı bir şekilde bir sonraki sezona taşınır, bunu görmeye, göstermeye çalıştık. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.